Kış sezonunun açılmasıyla beraber tabii ki artık vatandaşımızın da kendini korumak için bitkisel olarak da önlemler almaya başladı. Bunun için en fazla zaten ıhlamur satmaya başladık. Ihlamur zaten bu konuda şanslıyız çünkü Bursa ıhlamur memleketi. Bütün dağlarımızda ıhlamur var ve ıhlamurun da en güzeli Bursa'da çıktığına ben inanıyorum. Ama bu sene ıhlamurda da azıcık fiyat artışı var. Belki mevsimsel diyebiliriz, azıcık da ürün de azlığından olabilir ama ıhlamurda bir yükseliş başladı. Onun dışında tabii en çok kullanılanlar adaçayı, gribal enfeksiyonlar için kullanılıyor. Kuşburnu, zencefil, zerdeçal, tarçın, ekinezya, bunları tek bireysel de olarak verebiliyoruz. Bunları alıp vatandaşımız evde işte elma kabuğu, limon kabuğu da ilave edip kendilerine göre karışımlar da yapabiliyorlar. Artık gerek sosyal medyada gerekse birçok hocanın da açıklamalarıyla kitaplardan takip ederek kendi karışımlarını yapmaya başladılar. Onun dışında en fazla kullanılan da dersek toz olarak zencefil, zerdeçal, çörek otu, keten tohumu, karanfil tozu, bunlarla da yapılan karışımlar için işte arı sütü ilave ederek balla karıştırılarak yapılan vücut direncini artıracak karışımlar var. Bu senenin en çok meşhur bitkilerinden bir tanesi udu hindiydi. Bunun tozu da çok kullanılıyor. O da tavsiye edilen ve alınan bitkilerin arasında geliyor. Onun dışında pekmez grubu tabii ki çok etkili. Bunların da satışları arttı. Kışın gelmesiyle beraber özellikle tek başına ya da tahinle beraber karıştırarak kullanılmaya başladı. Daha tavsiye edebileceğimiz birçok ürün var. Elimizdeki ürün gamımız çok geniş. Ama bu aralar dediğiniz gibi özellikle zam olarak diyebileceğimiz ya da fiyat artışı olarak diyebileceğimiz dolar kurundan yurt dışından gelen ithal ürünlerde bir yükseliş başladı. Bu haliyle tabii ki dolar endeksi olduğu için bunlar da ithal ürün dediklerimiz tarçın, karanfil, zencefil, zerdeçal, bunlar dışarıdan geldiği için haliyle bunlarda da fiyat yükselmeye başladı.
Ne kadar bir ortalama yükseliş oldu?
En az %20, %25'te başlayarak yükselişler başladı.
Aha, ıhlamurun fiyatı nedir şu an?
Ihlamur şu an bizde yapraklı ıhlamur 200 lira, çiçek ıhlamur 300 lira.
Hı hı.
Geçen seneye göre bakarsanız geçen sene yapraklı ıhlamur 150 liraydı, çiçek ıhlamurumuz 250 liraydı.
Hı hı. Geliyor.
Şu an paket olarak daha da tercih ediliyor. Artık aileler de küçüldüğü için evde böyle ufak paketlerle taze alarak taze kullanmak vatandaşımızın daha çok işine geliyor.
Hı hı. Kahve fiyatlarında da yükseliş var dediniz.
Evet, bu sene kahve olarak da global olarak bir yükselişten bahsediliyor. İşte Güney Amerika'da olan kahve sıkıntısından bahsedildiği için o da neredeyse %100'e yakın bir fiyat artışı oldu ve kahve, güzel kahve bulmakta da artık yavaş yavaş zorlanmaya başladık.
Kilogram fiyatı nedir kahvenin?
Kahve şu an 100 lira.
Geçen sene kaçtı?
Geçen sene 50 lira bandındaydı.
Hı hı.
Yani bu ekstra bir yükseliş oldu ama bu sadece kahveye özgü olan bir şey oldu. Çiçekli ıhlamur azıcık alışkanlık. Çiçekli ıhlamur sadece yaprakları temizlenilerek elde edilen bir ıhlamur. Yapraklıysa da yaprağıyla beraber kurutuluyor. Şimdi çiçek özellikle zaten güzelliği çiçeğin de, özü çiçeğin de bunu kullanmak güzel ama yapraklı ıhlamur da zaten bizde dededen gelen, atadan gelen bir alışkanlık vardır ya, anneden babadan gördüğümüz kırmızı rengi daha çok saldığı için o rengi de veriyor. Yapraklı ıhlamur da tercih ediliyor. Özellikle Covid de vardı ama hala da devam etmekte. Mevsim başladığı için kış aylarıyla beraber artık gribal enfeksiyonlar ve işte direnç artırıcı ürünler olarak artış başladı.